on bir hafta dersek üç yüz elli çarpı on birden hemen hesaplayalım. Zaten Battle Pass'in üç bin dört yüz puanını buradan tek başına alabileceğiz. Nereye kadar gelebiliyoruz? Mücevher kutusuna, hızlandırıcıya kadar sadece haftalık görevlerle gelebileceğiz. Tabii bunlarla bitmedi. Benzersiz görevlerimiz de var. Yanı sıra da size Twitch yayınlarında veya YouTube videolarında çekilişle dağıtacağımız X P kodları olacak. Şu an bu yayını kaçırdıysanız ayın beşindeki Twitch yayınımızda bir, birazdan X P kodlarını dağıtmaya başlayacağız. Ve gelelim benzersiz görevlerimize. Bunlar sadece tek bir kez tamamlayabileceğiniz görevler. Burada uzman veya üstünde, prens veya üstünde zorluk seviyelerinde görev kitabı yapmak var. Prens üç yaparsanız muhtemelen şu on beş görevi tamamen tek başına on beş Prens üçte bitirebiliyorsunuz. Yuhara görev kitaplarını bulmak o kadar da zor değil. İnsanlar on kare satıyor ama tabii şampiyon değilseniz birazcık zorlanabilirsiniz bu konuda. Ejderha kalbinin gücü, yani simyalarla alakalı kısmımız da burada. Bu simyalarla alakalı kısımda ise on beş tane antika simyaya ihtiyacımız var. Burada galiba bir yazım hatası olmuş. Bendeki orijinal dosyadan baktığımda on kez anti, evet yok, nadire ejderha antikaya, antikayı efsaneviye demiş. Ben bir anda ikisini aynı anda görünce bir kafam karıştı burada. on kez antika bir simyayı efsaneviye ve beş kez de efsanevi bir simyayı mistik simya, yani mitik simyaya, e, getirmemiz gerektiğini söylüyor. Geldik kocaman bonus. Burası simyalar değil de artı basmayla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yok, efsunlarla alakalıymış. Burada bir eşyaya beş kez efsun ekleme görevimiz var. Eşyaların üzerinden birinci ve beşinci bonusu elli kez değiştir var. Bunu yanlış anlayan arkadaşlar olabilir. Buna çok dikkat edin. Burada biz sadece on kez efsun attırdı, attığımızda zaten birinci ve beşinci, yani her efsuna beş tane efsun değişmiş olacak. on tane efsun değiştirmeyle bu görevi yapabilirsiniz. Lütfen elli tane alıp bir anda ben fazla almışım gibi bir hataya düşmeyin. Çünkü muhtemelen birçok insan bu konuda hataya düşecek. Bir eşyaya altıncı ve yedinci eşya bonusu ekleme var. Ee, bunu da birinci köydeki N P C'lerden yapabiliyorsunuz. Ee, bunları belki ilerleyen zamanlarda görevleri yapmak için ufak taktikler gösterebilirim. Gizemli bir simyayı, e, yani mistik bir simyaya bonus değiştirme, ejderha aleviyle bonus değiştirme görevimiz var. Burada yüz elli puanı alabileceğimiz ve Teovan'dan basit bir kuşak üret. Bunlar çok zor görev olduğunu düşünmüyorum. Geldik Zodyak Tapınağı'nın derinliklerine. Evet, Zodyak Tapınağı'nda ben yapabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden Zodyak Tapınağı için yardım alabilirsiniz. Zaten Zodyak Tapınağı görevleri grupla yapabileceğiniz görevler. Tek başına yapmanız gerekmiyor.
Gelelim gelelim bir sonraki kademeye. Bu zodyakları zaten çok basit bir şekilde bir kez çıktığınızda tüm zodyak görevlerini bitirmiş oluyorsunuz. Yalnızca bir illüzyon e, başlığı altında zaman çatlağı ve uyanış zindanları var. Bu uyanış zindanları ve zaman çatlağında da bossları tamamlamanız gerekiyor. Yani bossları kesmeniz lazım. Bu konuda biraz zorlanabilirsiniz ama bu konu, bu görevleri de grupla yapabileceğimiz için sekiz kişilik bir arkadaş grubuyla birlikte bu görevleri çok rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden pek bir problem yaşamazsınız. Tek başınıza yapmayı denemeyin. Yani yapabilirsiniz ama boşunuza boşuna vakit kaybetmeyin. Zaten grup görevleri ve bin dört yüz puan alabileceğimiz patron gibi kısmımız geldi. Burada Lucifer'ı kes, Enigma Tapınağı'nı tamamla, Ejderha'yı tamamla, Baro, e, Jotun kes, Razador kes, Nemere kes, Netis ve Alastor kes denmiş ama e, bilmiyorum, galiba bendeki belge eksik. Burada Örümcek Kraliçe'de olması gerekiyor. Ben bunu bir ticket atacağım. Gemi savunması Hydra kısmımız ama Örümcek Kraliçe vardı. Ben bir bunu bir ileteyim feedback olarak. Bir hata var galiba. Gelelim şampiyonlara özel. Burası daha çok şampiyon karakterleri ilgilendiren görevler. bin beş yüz puanı sadece buradan alabiliyoruz. Bir eşya set efekti kazandır. Bunu yaklaşık doksan beş level bir karakter oto avla yapabilir. Bu konuda endişe etmeyin. Gelelim Şurma Cehennem Patron Zindanları kısmına. Ee, Cehennem Kulesi'nde yirmi beş patron kesmek. Bunu muhtemelen birinci kata tekrar tekrar gelerek de yapabilirsiniz. Bunu bir denemek istiyorum ben bugün. Zaten biliyorsunuz aylık puanları kasmak için ben giriyorum arada. Yani her ne kadar her ay kaçırsam da hep giriyorum desem de bu aralar hep kaçırıyorum. Son günde pat diye bir gireyim bari diyorum, onu da beceremiyorum. Ee, Gnoll mağaralarında yirmi beş patron öldür. Gnoll mağaralarındaki yirmi beş patron öldür görevi kolay diyenler var. Ben ama orada hiç boss görmedim. Hiç gitmedim. Gnoll mağarası gitmeyi tercih etmediğim haritalardan. Belki ilerleyen dönemlerde bu görevleri hep beraber YouTube'da, Twitch'te, yayınlarda yapabiliriz. Gizemli Keşiş ise Gizemli Tapınak'ta bulunan bir boss. Bundan on kez e, kesmemiz var. E, on kez kesmek, bunu boss'u bulmak çok zormuş ve e, canı çok fazlaymış. Ben kendisini bir kez gördüm sadece. E, ilgili görevlerden Şurma İstilası portalı, burası benim her zamanki favorim. Buranın saati bu arada değişmiş. Eskiden her akşam dokuz otuzdaydı. Artık sekiz otuza almış, alınmış. Lütfen benim gibi günlerce bu portal niye açılmıyor, niye açılmıyor diye demeyin. Saatler yaz saati uygulamasından dolayı saati bir saat erken alınmış. Buna e, dikkat edebilirsiniz. on kez başarılı bir şekilde boss'u kesmeniz gerekiyor. Boss'u kesmek için de gerekli efsunlar org. Ben yakında burası için de bir video çekmeyi düşünüyorum, anlatabileceğim. Yohara Kelle Avcılarından yirmi beş günlük görev tamamla. Bu Yohara Kelle Avcıları burada Yohara komutanları, bakın burada görev işte ödülün iki görevi yaptık hatta zaten.
Şöyle görevlerimizi yaptık. Bu şey bu kadar basit bir şekilde görevlerini yapabiliyorsunuz. Bu e, son görev çok basit. Yani bedava puan vermişler doğru söylemek gerekirse bu konuda. E, yirmi beş şampiyon karakterlere bedava iki yüz elli puan vermişler. Benim bu görev kısmında eksik bulduğum e, konu şu. Bana kalırsa daha fazla Prens üç göreviyle alakalı kısım eklemeleri lazımdı. Görevimiz tehlikenin, yani bu görev yap uzman kitabı. Hani on beş on, yani bu bizim için bir aylık bir süreç. Bir aylık bir süreçte ben elli hatta yüz tane Prens üç görevi bekliyordum. Ee, bu kısmı birazcık e, unutulmuş buldum. Umarım ilerleyen aylarda bizim şu, bu ayda oyuna göndereceğimiz e, feedbackle birlikte hani bunu değiştirebilirler, bir e, yenileme yapabilirler. Düşük level'lar bile olsanız çok rahat bir şekilde görev yapabilirsiniz. Çünkü kolay görevler ve basit basit görevler, birinci köydeki metin kesme, birinci köyde yaratık kesme görevlerine kadar çok rahat görevler var. Ee, benzersiz görevleri sadece bir kez yapıp X P alabileceksiniz. O yüzden hani tekrarlanmayacak, sadece üst kısım tekrarlanacak. O yüzden e, rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Bir aylık bir süre içerisinde bu görevlerin hepsini yapabilirsiniz. Gelelim Battle Pass ödüllerine. Burada hem ücretsiz hem ücretli ödüllerimiz var. Tabii ben ilk görevi yapalı iki saat olmadığı için daha puanlarım gelmedi. İlk başta metin taşı dedektörü, Money. Bunlar yeni sunucu e, Bahar için. Bu arada başlangıçta gerçekten çok güzel Money ile sunucuya başlamak. Yani yapabiliyorsanız direkt app'le bile iki yüz puan alabilirsiniz bence Bahar sunucusunda money'nizi çekmek için. Onun dışında yedi günlük tavşan varmış. elli X P, on beş e, canavar veren. Bu da yeni sunucu için çok güzel bir başlangıç peti. Yani şuraya yapabilirseniz hızlı bir şekilde çok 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 başarılı olur sizin için. Ee, ilk düşük kademelerde ödüller birazcık e, yeni sunucuya odaklı olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra ödüllerimizi yirmi beş geçiş bileti. Gaya dönüştürücünün burada olmaması gerekiyor bana kalırsa. Bu hatalı bir e, ödül. Bunu değiştirebilirlerse çok güzel olur. Benim buradan en çok dikkatimi çeken şey kendi görevlerini yapabilmemiz için görevlerin giriş biletlerini, ejderha bileti olsun, uyanışlar olsun, e, premium kısmında zodyak olsun, kendi ödül giriş malzemelerini vermiş. Hatta Efsun değiştirme, Efsun eklemeleri bile kendi kendine getirmiş doğruyu söylemek gerekirse. Şöyle bakalım, e, yetmiş kaplan parası burada, ışınlanma yüzüğü, kötü ruh, yeşil şans kutusu, elli app kuponu, ejderha kutsaması, bekçi imzamız var burada. E, on adet Kor Dragonis, on güçlü ekleme, yetmiş kaplan parası, müzevi. Burada hızlandırıcılar var yirmilik ve otuzluk olarak. Mücevher kutumuz var. Arttırma, bakın arttırma istiyor demiştim. Arttırmayı da buraya koymuşlar. Yani yavaş yavaş görevleri yaparak üste çıktığınızda zaten görevleri kendi kendine yapabileceksiniz. Benim en çok merakımı uyandıran şeyler bunlar oldu. on adet e, buz ejderha özü, e, özütü, özütü. Bize gelen metinde bu demir ejderhaydı ama bakalım hemen.
Bin saldırı için aldığın hasarı düşürür. Uğradığın her saldırı bir dolum tüketir ve saldırı hasarını yüzde on saldırının hasarı. Yani aldığınız hasarı bin saldırı için yüzde on düşürüyor. Ee, bu ruhun savunma hali galiba. Savunma ruhu gibi bir şey olmuş. Ee, oyunda umarım başka yerlerden de elde edebilme e, yöntemleri eklerler buna. Ben bunu başarılı buldum. Burada savunma markası var. beş adet gizemli bilet. Bu az önce e, yayında da denedik bu haritayı. Gizemli harita yayının başına gitmiştik. Burası gizemli sunağın girişiyle alakalı. Ee, yetmiş marka beş money. Bu da çift money veriyor. Yani ilk money'nizin süresi bittiğinde bunu alıp ilk money'nizi bir bineğinize yansıtabilirsiniz. beş tane fasulye, on tane pembe fasulyemiz var burada. Buradaki core ender core var. Bir tane rastgele ender core alıyorsunuz. Onun içerisinde beş adet efsun nesnesi, elli kaplan parası var burada. Burada da beş efsun nesnesi var ve burada yeni eşyalardan ikincisi var. Beyaz ejderha. Beyaz ejderha verdiğimiz hasarı arttırıyor. yüzde on bir şekilde ortada bin saldırımızın verdiği hasarı arttırıyor. Ee, antika simyamız var. yetmiş kaplan paramız burada. yedi tane nazar tılsım, yedi günlük nazar tılsım var. Buna tıklarken dikkat edin. Buna tıkladığınız anda hesabınıza çekecek. Lütfen bu konuda birazcık e, dikkat etmemiz lazım. Unutmayın bunu. Burada on beş tane altı yedinci efsun değiştirme alıyoruz. altı yedinci değiş-, efsun değiştirme görevi yok fark ettiğim kadarıyla. Burada Gaia kesesi ve iki bin saldırılık buz özütleri var. Ee, S yani düşük derecede. Aldığınız hasarı azaltan aynı şekilde. Burada da large'lar beş binlik. Oranı yüzde onda, e, sabit tutmuşlar bu iksirler için. yüzde on arttırma ama iki yüz hasar için. Burada da beş bin hasar için yapmışlar. Bu şekilde değişiklik yapmışlar. Onun dışında beş tane kafatası sıralaması var. Bu, e, Cehennem Kulesi'ne girmemiz için yüz yirmi kap, app kuponu yazıyor ama bunlar kaplan parası bu arada. Burada bir app yazmıyormuş, K P yazıyormuş. Ben niye bunu app diye okudum? <laughs> Birazcık bazen, e, okumamda kayabiliyor. Kapalı silah fişimiz var otuz günlük. Vayne'imiz yedi günlük. Yani her ay gelirse her ay her ayın yedi günü buradan Vayne alabilmek bence güzel olabilir. Soylu kuşak, yüz kaplan parası, ejderha alevi, pet efsunla elli app, elli app diyorum hep kaplan parasına ben nedense. Doni'nin kafesi. Bu kafesler kapalı diye düşünüyorum. Bu kafeste Doni, yani bunu açmadığımız sürece kalıyor içerisinde. elli X P on beş canavarlık, bu çok güzel. Ve ritüel taşı. Bana kalırsa bu ritüel taşı yerine, e, tanrıların mührü gelmesi gerekiyordu. Bunu başarısız olarak böyle bunu bu ödülü kötü buldum. Son ödül olarak bence ritüel. Yani ritüeli ücretsiz ödül ve en alta da tanrıların mührü getirmeleri lazımdı Premium'da. Lütfen bu konuda ilerleyen Battle Pass'lerde önerimizi dinleyin Gameforge. Hani pek bu konuyla alakalı hem size dağıtmamız için hem kendimiz için, e, kodlar geldi. Bu kodlardan hemen kodlarımızı başlayalım. E, Battle Pass gelmiş. Ben bunu bir kopyalıyorum. Bu e, Battle Pass Premium'muş. Bundan da size dağıtmamız için kodlar gelecek. İlk ola, ilk kod benim için size ayrıyeten X P'ler geldi. Şöyle kendim kullanabilmek için Battle Pass Premium kodumuzu hemen kullanıyorum. Battle Pass Premium'umuz hesabımızda aktifleşmiş oldu. Sizden size verdiğimiz kodları bu kısımdan kullanabilirsiniz bu arada. E üç noktadan eşya kullanıldı kısmından geliyor. Onun dışında bugünkü Twitch yayınımızda Battle Pass X P'lerini kullanacağız. Size şu şekilde verdiğimde kodu girebileceğiniz yüz X P yani yüz elli app değerindeki bu X P tecrübe puanlarını alabilirsiniz. Şöyle bu bol bol elimden geldiğince dağıtmaya çalışacağım bunları size. Ve şu bugünkü yayınımızda bir beş tane dağıtalım. Umarım, umarım şanslı olan sizsinizdir ve bir sonraki yayında kodları siz de alabilirsiniz. Şu anki yayındaki arkadaşlara bol şans şimdiden. Çok oyuncunun bu konuda mutlu olacağını düşünüyorum. Lütfen burada bir değişiklik yapın. Yani ya da bir seviye daha ekleyin. on beş bine kadar gitsin. Oraya Tanrıların Mührü koyun. Çünkü Tanrıların Mührü artık oyuncular arasında bir e, efsane haline geldi. Ne yazık ki pek göremiyoruz. Ben hayatımda bir kez bile envanterimde Tanrıların Mührü görmedim. Ee, bu iksirleri her yerde kullanabiliyoruz anladığım kadarıyla ama tükeniyor hızlı bir şekilde ve e, ruh, ruh sistemindeki gibi aç kapat yapamıyoruz. Bastığımız anda bitene kadar bunlar devam ediyor. Ben ödülleri başarılı buldum. Birazcık son sayfayı birazcık eksik buldum ama görevler basit olduğu için ve zaten zaten her zaman yapabileceğimiz, yaptığımız eşyalar olduğu için bana kolay, bana göre kolay buldum görevleri. Sizin de bu etkinlik hakkında, Battle Pass hakkında fikirlerinizi bekliyorum. Aşağıda yorumlara veya Twitch'teki yayınlara gelip her zaman bu konuda fikirlerinizi, eksiklerinizi, neyi yanlış buldunuz, neyi değiştirmelerini isterdinizi iletirseniz belki biz de feedbackleri iletebiliriz Gameforge'a. Bence bu konudaki tek büyük hata görev kitaplarına yeterli değeri verilmemesi. Bence görevimiz tehlike kısmının puanının üç yüz elli değil de beş yüz veya altı yüz, dokuz yüze kadar çıkması lazımdı. Kolay görevler için, orta görevler için de ekstra düşük seviyelerinde prens, görev, prens görevleri veya uzmanlar değil de daha fazla görev kitabı, yüz görev kitabı, beş yüz görev kitabı belki de, ya beş yüz çok fazla olarak yüz diyelim. Hani günde üç gün, günde üç tane yapabilecek halde puan vermesi gerekiyordu. Benim düşüncelerim bunlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum.